Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere 60351 numaralı Lego City nasıl uzay mekiğini göstereceğim. Şimdi bu ürün 7 yaş üstü olmakla beraber çok güzel bir ürün. <laughs> Kocaman bir ürün. Şöyle göstereyim. Arkasında bir sürü özelliği var. İşte üstü açılıyor büyük ihtimal. Bugün sizlere bunun içini göstereceğim. İçinden neler çıkıyor, kutu açılışı falan göstereceğim. Şurada bir şey yazıyor ama anlamadım. Onu çeviriden sonralarda çevirebilirim. Siz de çevirebilirsiniz. Ürün buradan açılıyor herhalde. Çünkü buraya bant yapmışlar. O zaman açmaya başlayalım. Kutuya zarar vermek de istemiyorum. Ama zarar geldi. Çok güzel zarar geldi. Şu numarası gitmezse eğer çok mutlu olacağım. Açıl, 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 açıl. Olmadı. Neyse, içini açtık. İçinden neler çıkıyor acaba? Kocamanmış içi. Bakar mısınız? Birinci paket. 8 numara, 3 numara. İşte Lego City paketleri falan çıkıyor içinden. Öyle. Çıkmaya devam ediyor. Bu paket çok güzelmiş. Böyle içinde değişik bir şeyler var. İki tane daha çıktı. Şöyle bir şeyler. Çıkart çıkart bitmiyor artık. Oo! Yapım kağıdını böyle bir zarfın içine koymuşlar bakın. Şöyle. Bu zarfı buradan açıp içindeki yapım kağıdına ulaşacağız. Yapım kağıtlarını toparlamışlar. Artık uzanarak içine kadar giriyorum. Bu arada çok büyük bir paket. İçinden çıkart çıkart bitmiyor. Çıkart çıkart bitmiyor. Bakar mısınız şunlara? Fiyatını söyleyeyim o zaman. Fiyatı da... Nerede fiyatı? Fiyatı tabii ki burada. Göstereyim. Hatta siz okuyun. Şöyle. 2800 diyelim. Biraz pahalı. Ama ürün hakkını veriyor. Şimdi benim elime kıyasla ürünün ne kadar büyük olduğunu görün. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane elim giriyor falan. Bayağı büyük. Kolumdan bile daha büyük hatta kutu. Öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.